Haftanın ilk işlem gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, geçen hafta evde tadilat oldu. Bir de üstüne hasta oldum. Bundan dolayı sizlerle içerik paylaşamadım. Bu hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Soranlara çok çok teşekkür ederim. Sağlığım gayet iyi. Yine geçen hafta piyasaların merakla beklediği F E D faiz kararı açıklandı ve F E D faizleri beklenti dahilinde yirmi beş puan indirdi. dört elli seviyesinden dört yirmi beşe çekti. Ancak F E D Başkanı Powell temkinli konuştu. Öyle çok şahin de konuşmadı. Zaten güvercin hiç konuşmadı. Ve özellikle şunu söyledi. Kısa vadede enflasyon riskleri yukarı yönlü, istihdam riskleri ise aşağı yönlü. Bu zorlu bir durum dedi ve bu haftada işte piyasalar geçen hafta Fed'in faiz kararını sindirmeye çalışacak. Fed faizleri Biden döneminde iki bin yirmi dört yılı Ağustos'unda indirmeye başlamıştı. üç kez ard arda indirdi. Sonra Trump döneminde burada faizleri uzun süre sabit tuttu ve faizleri dört elli seviyesinden dört yirmi beş seviyesine indirmiş oldu. Yani Fed faiz indirim sürecine başladı. Bu yıl içinde arkadaşlar iki tane daha faiz indirimi görme olasılığımız var. Çünkü Fed'in noktasal grafiğinde iki tane faiz indirimi görünüyor ve Mart ayında da bir faiz indirimi gelebilir iki bin yirmi altı yılı Mart ayında. Tabii piyasalar için asıl kritik olgu burada Fed'in bilançosu. Fed bilançoyu iki bin yirmi üç yılı Mart'ından sonra dokuz trilyon dolar seviyesinden altı nokta altı trilyon dolar seviyesine şu an itibariyle indirmiş durumda. Yani bilançoyu kısıyor. İşte bu bilanço kısmasının durması ve hatta burada tekrar bilançoyu genişletmesi piyasalar için lokomotif işlevi görecek. Elbette burada asıl önemli konu Amerikan ekonomisinin resesyona girmemesi olacak. Bu açıdan arkadaşlar Fed'in bilançosunu yakinen takip ediyoruz. Bu haftanın ekonomik takvimi çok yoğun değil. Yarın arkadaşlar Amerika tarafında P M I verileri açıklanacak. Veriler zaten elli seviyesinin üstünde bekleniyor. Amerika'nın sağlığı iyi, yani ekonomik sağlığı iyi. Ve tabii ki piyasalar on dokuz otuz beşte Salı günü Fed Başkanı Powell'ın konuşmasını bekliyor. Powell burada ne diyecek? Bu da piyasaların radarında olacak. Powell elbette önümüzdeki dönemde hem enflasyon hem istihdam yönünde hem de faiz indirim süreci konusunda söylemleri piyasaların radarında olacak. Gelelim Perşembe gününe. Perşembe günü Amerika tarafında gayri safi yurt içi hasıla verileri ikinci çeyrek açıklanacak. yüzde üç nokta üç bekleniyor. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. on beş otuzda iki yüz otuz beş bin bekleniyor. iki yüz otuz beş binin üzerinde gelecek veri piyasalar için iyi. Çünkü istihdam zayıflıyor. Bu da Fed'in faiz indirim sürecini kolaylaştırır. Asıl önemli ve kritik nokta Cuma günü saat on beş otuzda çekirdek kişisel Tüketim giderleri verisi açıklanacak. Burada gıda ve enerji fiyatları yok, yapışkandır. Bu enflasyon verisinin düşmesi de piyasalar için iyi olacak. Beklenti burada şu an itibariyle yok. Önceki veri iki nokta dokuz, iki nokta dokuzda gelecek veri piyasalar için nötr, üzerinde gelecek veri piyasalar için negatif, altında gelecek veri piyasalar için son derece pozitif olacak. Aylık bazda da beklenti sıfır nokta iki. Önceki veriden az olduğu için piyasalar için bu beklenti gerçekleşirse iyi. Hatta altında gelecek veri piyasalar için son derece güzel olacak. Ve arkadaşlar önümüzdeki yıl piyasalar F E D'den daha fazla faiz indirimi gelebilir diyor. İşte Mart ayı itibariyle yeniden bir faiz indirim döngüsü başlar diye piyasalar bir beklenti içerisinde bulunuyor. Kripto para ekosistemine geçtiğimizde kripto fonlarına geçen hafta iyi bir giriş oldu. Bitcoin'e bir milyar dolar, Ether'e sekiz yüz milyon dolar yatırım oldu. Altcoin'lerden ise özellikle arkadaşlar Solana ve Ripple'a girişler oldu. Evet, bu hafta piyasada düşüş var. Ancak arkadaşlar kripto para ekosistemine girişler devam ediyor. Çünkü önümüzdeki süreçte makroekonomik veriler, özellikle Fed'in faiz indirim sürecine başlaması ve Amerikan ekonomisinin sağlığının da iyi olması kripto para ekosistemini desteklemeye devam edecek. Peki bugün neden kripto para ekosisteminde düşüş oldu? Öncelikle Fed Başkanı Powell'ın temkinli konuşması, biraz şahin tonda konuşması bu hafta itibariyle piyasaları etkiliyor. Diğer nokta ise özellikle Amerika'da hükümetin kapanma riski var. otuz Eylül'de hükümetin kapanma riskinden dolayı da piyasalar bir miktar tedirgin. O neden kaynaklanıyor? Demokratlarla Cumhuriyetçiler Amerika'da sağlık harcamaları konusunda anlaşamıyorlar. Bu durumda da arkadaşlar hükümet kapanabilir ee, ki bu olgu elbette piyasaları şu an itibariyle zayıflatıyor. Bitcoin yüz on altı binin üzerine çıkmıştı ve yüz on altı bin üzerindeki kalıcılık bizi yüz yirmi binin üstüne taşıyacaktı. Ancak işte bu yüz on altı bin seviyesi aşağı doğru kırıldı. Yine şuradaki yükselen kanalımız vardı. Yükselen kanalın şuradaki alt taban bölgesi de aşağı doğru kırıldı ve Bitcoin yüz on iki binli seviyelerden tekrar destek buldu. İlk önemli bölgemiz yüz on dört bin. Tabii asıl önemli nokta tekrar yüz on altı bin üzerine çıkmamız olacak. yüz on iki bin üzerinde kaldıkça iyi. Yani burada korku ve paniğe gerek yok. Ki aşağı yönlü düşüşlerde ise yüz on iki binli seviyelere geldikçe ve altına düştükçe gerek Bitcoin gerekse altcoin alabiliriz. Altcoin'lerde özellikle Ethereum, Ripple, Solana, Dogecoin, AVAX ve S U I arkadaşlar tercihimiz olacak önümüzdeki dönem adına. Neden? Çünkü burada özellikle hem Ripple'ın hem Solana'nın hem Dogecoin'in hem de AVAX'ın burada arkadaşlar E T F'leri söz konusu. Bu olguda bu kripto paraları destekliyor. İlk etapta bunlara giriş olacaktır. Bu yükselişte en fazla pay alacak altcoin'ler bunlar. Ethereum tarafında da dört bin beş yüz üzerinde kalamadık. dört bin beş yüz üzerindeki kalıcılık bizi beş bin dolar seviyesine taşıyacak ve Ethereum'da dört bin doların altına kadar geriledi. Yani dört bin seksen dolara kadar geldi. Şuradaki dip bölgeye kadar geldi. Oradan tekrar destek bulduğunu görüyoruz. Ethereum'da dört bin seviyesi ana destek, yukarıda ise dört bin üç yüz seviyesi ilk direnç, dört bin beş yüz seviyesi ise ara direnç konumunda bulunuyor. Bu bölgelerde özellikle dört bin seviyesine yaklaştıkça Ethereum'da arkadaşlar alabiliriz. Piyasa güzel bir alım fırsatı verdi. Ripple'da böyle sert bir iğne aşağıya attı. Önceki dibe kadar geldi. Ether'deki gibi oldu burada da. iki yetmişe kadar geldi ki bizim yapmış olduğumuz Fibonacci çalışmasında iki yetmiş sekiz önemli destek bölgemizdi. iki yetmişe kadar geldi. Şu anda Ripple'da iyi bir toparlanma var. Yukarıda da üç sıfır üç bölgesi var. Yani kabaca üç bölgesi var. üç üzerinde kaldıkça yeniden üç yirmi sekiz ve akabinde de üç altmış üç yetmiş seviyesi hedef olacak önümüzdeki dönem adına. Solana da düştü geldi. Şuradaki yükselen trendten destek buldu. Burada da arkadaşlar ilk desteğimiz iki yüz on beş seviyesi. Yine diğer ikinci desteğimiz iki yüz seviyesi. Ana destek bölgesi ise yüz seksen altı seviyesi. Burada da yüz seksen altı üzerinde kaldıkça iki yüz altmış dört seviyesi ilk hedefimiz olacak. iki yüz altmış dörtten sonra da elbette üç yüz dolar diğer seviyemiz olacak. Ve Dogecoin geçen hafta içerisinde sıfır otuzlara kadar yükseldi. sıfır yirmi altı desteğini de kaybetti. Burada da şuradaki yükselen trende kadar yaklaştı geldi. Buradan bir tepki yükselişi olduğunu görüyoruz. Yani aslında bunlar, bu düşüşler önemli güzel alım fırsatları oluşturuyor. Yukarıda sıfır yirmi altı aşıldıktan sonra Dogecoin tekrar toparlanmaya başlayacak. sıfır yirmi birli seviyeler ana destek konumunda gelirse önemli bir alım fırsatı olacak. Evet, AVAX geçen hafta oldukça hareketliydi. otuz üç üzerinde tutunamadı ve burada da arkadaşlar önemli desteğimiz yirmi sekiz kırk altı seviyesi. Burası önemli ve geldiğinde önemli bir alım fırsatı oluşturacak. yirmi altı altmışta ana destek bölgesi. Yukarıda otuz iki yetmiş sekiz aşıldıktan sonra şurada bir düşen trendimiz vardı. Şöyle günlük grafiğe çevirirsek daha rahat görebiliriz. Bu düşen trende kadar, yani kırk beş dolar seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Diğer varlıklarımız S U I, A D A, Optimism, Sonic ve Render. Gelelim A B D hisse senetlerinde Tesla'da yukarı yönlü hareket, ivme devam ediyor. Tesla üç yüz altmış sekizi aştıktan sonra tekrar bir sonraki zirveyi yoklayabilir. Yeniden dört yüz altmış dolarlı seviyelere kadar gelebilir demiştik. Burayı aştı ve hızlı bir şekilde dört yüz yirminin üzerinde tutunuyor. dört yüz yirmi üzerinde kaldıkça dört yüz doksan beş yüz dolar seviyesi burada yeni hedefimiz olacak. Burada hedefleri arkadaşlar adım adım görüyoruz önümüzdeki dönemde. Destek olarak da burada dört yüz yirmi seviyesini takip ediyoruz. Evet, diğer hisse senetlerimiz Reddit, Palantir, Nvidia, bunları da tutmaya devam ediyoruz. A B D borsalarında yukarı yönlü hareket devam ediyor. S and P beş yüz altı bin beş yüz altmış üçü yukarı doğru açtı. Burada arkadaşlar diğer hedefimiz yedi binli seviyeler. Burada olası düzeltmelerde ilk desteğimiz altı bin beş yüz altmış üç seviyesi ki bu tepe bölgesinden zirveden yüzde iki üç gibi bir düşüş olursa arkadaşlar, yani şöyle gelip şu bölgelere altı bin beş yüz seviyelere gelirse önemli bir alım fırsatı olacak. Bu bölgeyi takip ediyoruz. Önemli bir yükseliş oldu. Bir düzeltme görebiliriz. Yani şu bölgelerde bakıyoruz arkadaşlar. Burada oldu. Şurada oldu. Yine geldi. Şuradan bir düzeltme oldu. Şurada oldu. Tekrar bir düzeltme görebiliriz. Bu düzeltme piyasanın sağlığı için de iyi olacak. Şimdi Nasdaq'ta da yine hedefimiz olan yirmi dört bini açtık. Bir sonraki hedefimiz yirmi altı bin altı yüz otuz seviyesi. Burada da ilk destek bölgemiz arkadaşlar yirmi dört bin seviyesi, psikolojik bir destek konumuna geldi. yirmi dört bin üzerinde kaldıkça yirmi altı bin altı yüz hedef olacak. Burada da tepe bölgesinden yüzde üçlük bir düşüş olursa olası bir düzeltme bizi yaklaşık olarak arkadaşlar yirmi üç bin sekiz yüzlü seviyelere getirecek. Burayı takip ediyor olacağız. Evet, altında yükseliş devam ediyor. Ons altın üç bin yedi yüz hedefi bizim yıl sonu hedefimizde buraya geldi. Ve arkadaşlar altında üç bin yedi yüz altmış iki seviyesi yapmış olduğum Fibonacci çalışmasına önemli bir direnç. Bu bölgenin de aşılmasıyla üç bin dokuz yüz potaya girmiş olacak. Tabii ne zaman olur onu bilemeyiz. Zaten bizim yıl sonu hedefimiz üç bin yedi yüzdü. üç bin yedi yüz yıl sonuna gelmeden gerçekleşti. Ana destek olarak da altında üç bin altı yüz on dört seviyesini, kabaca üç bin altı yüz dolar seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Altında yukarı yönlü hareket, yukarı yönlü trend güçlü bir şekilde devam ediyor. Altınımızı tutmaya devam ediyoruz ve arkadaşlar gram altında hedefimiz olan beş binli seviyelere yaklaşmak üzere. Burada da beş bin seviyesi aşıldıktan sonra gram altında yeni hedefimiz beş bin dokuz yüz T L olacak. Destek olarak da dört bin sekiz yüz seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. Evet, gümüş oldukça pozitif. Burada kırk üç ilk hedefimizdi. İlk hedefimize geldik. Ondan sonraki hedefimizde kırk sekiz altmış seviyesi. Burada da gümüşte de arkadaşlar şu yükselen kanalın üst bandına yaklaşmış durumdayız. Daha önce de bu şekilde böyle geldi. Aşağı yönlü düzeltmeler oldu. Tekrar olabilir. Gümüşte önemli bir yükseliş oldu. Şu kanalın üst bandına geldikten sonra burada bir düzeltme görebiliriz. kırk bir dolarlı seviyelere kadar bir düşüş görebiliriz. Buradaki kanalın alt bandına kadar bir düşüş olabilir. Gerek altında gerekse gümüşte düzeltmelere dikkat edelim. Ama bu şu anlama gelmiyor. Yükseliş trendi bitti anlamına gelmiyor. Hem gümüşümüzü hem de altınımızı uzun vade tutmaya devam edeceğiz. Borsa İstanbul tarafına geçtiğimizde gelişmekte olan ülke piyasalarında yılbaşından beri yüzde yirmi beşe yakın bir getiri var dolar bazında ama borsada bu yüzde bir seviyesinde arkadaşlar, borsa yerinde saymış durumda. Bu yönüyle borsa diğer gelişmekte olan ülke piyasalarından geri kaldı. Bunun da nedeni siyasi gerilimler. Şimdi arkadaşlar gelişen ülke tahvillerinde rally beklentisi de söz konusu. İşte Türkiye'de siyasi gerilimler azaldığında ve yine siyasi yönetim özellikle ekonomiye odaklandığında Türkiye borsasında da önemli bir yükseliş görebiliriz. Genel anlamda bu gelişmekte olan ülkelerin toplamına erişemese de burada bir yükseliş görebiliriz. Yıl sonuna kadar dolar bazında yüzde on beşe yakın bir yükseliş Borsa İstanbul'da bizi bekliyor olacak. Dediğim gibi yeni bir siyasi gerilim olmazsa. Diğer olgu, borsada bugün güzel bir yükseliş var. Bunun da nedeni Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'da ve Trump'la ayın yirmi beşinde bir görüşme yapacak. Ve görüşme öncesi Türkiye Amerika'nın misilleme amaçlı tarifelerini kaldırdı. Bu da piyasaları bugün pozitif bir şekilde etkiledi ve borsa tekrar on bir bin iki yüz elli üzerinde. Burada da on bir bin iki yüz elli üzerinde kaldıkça hedefimiz on üç bin seviyesi olacak T L bazında. Yine arada on iki bin iki yüz direnci bulunuyor. Dolar bazında da arkadaşlar artık burada iki yüz yetmiş doları aştık. Dolar bazında iki yüz doksan yedi üç yüz beş dolar seviyesi ana hedefimiz olacak. Önceki tepe bölgesi borsa buraya kadar yıl sonu itibariyle yükselebilir. üç yüz beşin üzerinde ne var? üç yüz yirmi dört ve üç yüz kırk dört dolar seviyesi bulunuyor. üç yüz kırk dörde kadar gelmesi elbette iyi olacak ancak biz üç yüzlü dolarlı seviyelerde bir kar alımı yapacağız. Ve işte borsada almış olduğumuz Aselsan, Enka, Emlak Gayrimenkul, Akbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Sabancı Holding hisselerimizi tutmaya devam ediyoruz. Şöyle Aselsan'a baktığımızda biz Aselsan arkadaşlar yetmiş seviyelerde almıştık. Aselsan çok güzel kazandırdı. Ki o zaman aldığımızda hedefimiz üç yüz T L seviyesi demiştik ve burada da Aselsan yüz doksan dört üzerinde kaldıkça iki yüz elli, akabinde de üç yüz yirmi dokuz T L seviyesi diğer hedefimiz olacak. Bu yükselen trend üzerindeki hareketlilik devam ediyor. Yükselen trendin desteği ise yüz seksen T L seviyesi.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri ve fırsatları da konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Onları bir sonraki videomda değerlendiriyor olacağım. Özellikle A B D hisse senetleri tarafında, kripto varlıklar tarafında, Borsa İstanbul tarafında istediğiniz varlıkları yazın. Onları böyle sizlerle beraber analiz etmeye çalışacağım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.